Bir varmış, bir yokmuş. Diyarlardan bir diyarda bir kral yaşarmış. Kral var, kral var. Adil, akil, merhametli kralların halklarına ne mutlu. Bizim kralımızın da varmış bir derdi kusuru. Onu yiyip bitiren bir yarın endişesiymiş, tasasıymış bu. Her gün acaba güneş tarlalara yüzünü gösterecek ve ekinler sararıp domatesler kızaracak mı? Üzümleri soğuk vuracak mı? Giden atlar geri gelecek mi? Yeni otlar yeniden bitecek mi? Yağmur yağacak mı? Karlar eriyip sulara yetecek mi? Yarın da sağlığım yerinde olacak mı? Danışanlarım bana ihanet edecek mi? Bir ordu gelip ülkeme saldıracak mı? Diye diye kaygı denizinde boğuluyormuş. Bu yarın yarın ne olacak kaygısı kralın gölgesi gibi hep onunlaymış. Bir şey ters gittiğinde saçını başını yoluyor, iyi gittiğinde ise ya bitecek, ya gidecek ya da kötü bir şey olursa diye midesine ağrılar giriyormuş. Hep ama hep yarını düşünmekten bugünün güzelliğini hiç ama hiç göremiyormuş. Anlayacağınız heyheyleri hep üzerindeymiş bizim kralın. Yarın endişesi kralın içini zehirli sarmaşık gibi sarıp sarmalıyormuş. Kralı biraz olsun sakinleştiren yalnız bir şey varmış. O da sıradan insanlar gibi giyinip sıradan bir yolcu olarak halkın nasıl yaşadığını görmek için aralarına karışıp nabzını tutmakmış. Yine bir akşam bir gezgin gibi giyinip ülkenin en fakir mahallelerinden birinde dolaşırken küçük bir kulübenin penceresinden masada oturmuş çorba ve ekmekten oluşan mütevazı akşam yemeğini yiyen bir adam görmüş. Ancak asıl dikkatini çeken adamın güzel gülümsemesi olmuş. Kral şimdiye kadar hiç böyle bir memnuniyet görmemiş. Adamın mutluluğu bütün odayı ayın on dördünün karanlık geceyi aydınlattığı gibi aydınlatıyormuş. Kulübenin delik çatısına, yarık duvarına, eski kıyafetine ve çorbanın yanındaki kuru ekmeğe bakınca adamın neden bu kadar mutlu olduğunun merakıyla kapıya vurmuş ve adamdan onu bir gece misafir etmesi ricasında bulunmuş. Kralı gören fakir adam kollarını açıp "Hoş geldin tanrı misafiri" diyerek onu hemen içeri davet etmiş. Ekmeğini ikiye bölüp en büyük parçayı ona vermiş. Bu cömertlik karşısında kralın merakı iyice artmış. Adama ne iş yaptığını ve mutluluğunun sebebini sormuş. Ben bir ayakkabı tamircisiyim. Bugün iki ayakkabı tamir ettim. Çok şükür. Ve ekmeğimle bir de mum alabildim. Ayrıca çorbam için otlar topladım dağdan taştan. Sen gelene kadar da güzel bir akşam yemeği yiyordum. Şimdi paylaşacak misafir olduğu için daha da güzel oldu. Bunda mutlu olmayacak ne var?
Kral adamın düşünce tarzı karşısında afallamış kalmış. Nasıl olur da bu adam bu şartlar altında kendini bu kadar şanslı ve mutlu sayabilir? Ah ah bu düşüncesizler. Bazılarında yarın endişesi hiç, hiç yarını düşünmek yok, planlamak yok diye düşünmüş kral. Ya yarın? Ya yarın hiç iş olmazsa o zaman ne yiyeceksin? Eh, dedi yüzü mutlulukla parlayan adam. Bugün bugüne baktı, yarın yarına bakar. Doğmamış gün için neden endişe edeyim? Sabah ola, hayrola. Kral sarayına dönerken kafasız adam diye mırıldanmış. Onun bu kaygısızlığı karşısında bu adam belli ki hiçbir gerçek zorlukla karşılaşmamış. Karşılaşsaydı, evet evet o bir zorlukla karşılaşsaydı biraz yarın endişesi duyardı. Ve ona bir ders vermek için adamı test etmeye karar vermiş o an. Kral bu ya, ertesi gün ayakkabı tamirciliğini yasaklayan bir yasa çıkarmış. Evet, doğru duydunuz. Ayakkabı tamirciliğini yasaklamış. Akşam olduğunda da adamın kulübesini ziyaret edip onu çaresiz bir halde yarını düşünmemesi, plansızlığına pişman olurken aç kalacağı endişesi içinde bulacağını düşünüyormuş. Akşam kulübenin penceresinden bakınca ne görmüş dersiniz? Masada mum, ekmek, çorba ve peynir varmış. Bu yemeğin önünde oturan adamın yüzünde de çok geniş bir tebessüm. Nasıl olur, nasıl olur diye şaşıran kral planının neden başarısız olduğunu öğrenmek için kapıyı çalmış. Hoş geldin tanrı misafiri diyerek açmış kapıyı kalbi gibi bizim ayakkabı tamircisi. Yolcu zannettiği kralla sofraya oturarak bir önceki gece olduğu gibi ekmeğini, çorbasını ve peynirini paylaşmış. Kral yine o günkü ekmek parasını nasıl kazandığını sormuş. Bugün tamir aletlerimle çarşıya gittim ve ilginç bir şekilde ayakkabı tamir etmenin suç olduğunu öğrendim. İşte kralların kararları nasıl olduğunu bilirsin. Aniden ve sebepsiz. Dün suç olmayanın bugün suç olduğunu öğreniveriyorsun birden. Neyse, kuyunun yanında otururken kovalarını evine taşımaya çalışan bir kadın gördüm. Ben de boş duracağım ona yardım etmeye karar verdim. Ne de olsa yaşlı bir kadın. Eve kadar onun için su taşıdım. Eve gelince de bana biraz para verdi. Bunun üzerine tekrar kuyuya gidip gün boyu su taşıdım. Böylece günlük ekmeğimi, mumumu, hatta biraz peynir alacak kadar da para kazandım. Ama yarın, ya yarın? Diye feryat etti kral. Yarın, yarın için nasıl olur da endişelenmezsin sen? Bizim tamirci misafir zannettiği krala gülerek, Aman yolcu, bilirsin yarınla ilgili düşüncemi artık. Bugün bugüne baktı, yarın yarına bakar. Hem ben çalışıp çabalayan, rızkını arayan bir adamım. Doğmamış gün için neden endişe edeyim? Sabah ola, hayrola diye cevaplayınca kral iyice hırslanmış. Ne yapsa adamın huzur ve güvenini endişelerle bir türlü sarsamıyormuş. Ertesi gün bu iflah olmaz adama ders vermeye daha da kararlı bir biçimde su taşıma işini de yasaklayan bir yasa çıkarmasın mı? Ve o akşam yine adamın evine gitmeyi planlamış. Akşam kulübenin penceresinden ne görsün? Masada mum, ekmek, çorba, peynir ve bir parça sucuk. Odaya girer girmez sormuş. Öyle görünüyor ki dostum, bugün de bir kez daha başarmışsın. Anlat bakalım, çok merak ediyorum bugün geçimini nasıl sağladın? Mutluluktan yüzü parlayan adam misafir için sucuğunu keserken, "Hoş geldin yolcu, sofraya otur. Gel buyur, sana bugünkü maceralarımı anlatayım. Ne ilginç ki normalde son derece sakin bir hayat sürerim. Ama son zamanlarda her gün farklı bir olay oluyor. İnanmazsın ama kralımız ayakkabı tamir etmeyi yasakladığı gibi bugün de su taşımayı yasaklamış. Ben de bunu öğrenince yine kuyunun yanında oturup beklemeye başladım. O sırada ağır bir yük taşıyan adamı görünce hazır elim boşken ona yardım etmeye karar verdim. Birlikte çuvalını bir inşaat alanına kadar taşıdık. Vardığımızda dediler ki senin gibi adamlara her zaman iş var buralarda deyip beni hemen işe aldılar. Bütün gün orada çalıştım. Zor iş ama kazancı çok iyi. Ben de hazır elime biraz para geçmişken ikimize şöyle özel bir sofra hazırlamaya karar verdim. Kral bunu duyunca iyice şaşkına dönmüş. Olabildiğince sakin bir sesle ayakkabı tamircisine biraz akıl vermeye çalışmış. Kardeş, bak hazır eline biraz para geçmişken onu biriktirseydin ya sen. Bugün sucuk yemeği verseydin, yarın ekmek alacak paran olurdu. Ya yarın, ya yarın, yarın iş bulamazsan demiş. Bunu duyan ayakkabı tamircisi gülümseyip, aman sen de yolcu, o konuda ne düşündüğümü biliyorsun. Bugün bugüne baktı, yarın yarına bakar. Doğmamış gün için neden endişe edeyim? Söyle bana, sabah ola, hayrola diye cevap vermiş. Kral bu adama bir şey öğretmek istiyorsa daha kökten bir çözüm bulması gerektiğini düşünmüş. Böylece ertesi gün bütün inşaat işçilerini sorgusuz sualsiz zorla orduya asker olarak almış. Ne de olsa orduda maaşlar ancak ay sonunda verildiğinden böylece başka bir yere başvurup başka bir iş bulması mümkün olmayacağını düşünmüş. Akşam büyük bir özgüvenle ayakkabı tamircisinin evine gitmiş. Pencereden içeri bakınca bir de ne görsün dersiniz? Mutluluktan yüzü parlayan adamın masasında ekmek, peynir, çorba, sucuk ve içecek ve meyveler.
Kral kapıyı vurmadan direkt içeri dalmış ve "Şimdi hangi talih kuşu kondu başına de bakalım" diye sormuş. Ayakkabı tamircisi her akşam olduğu gibi "Hoş geldin tanrı misafiri, seni bekliyordum. Otur ye, ben de anlatayım" demiş. İlginç bir gün oldu yine. Bugün tam inşaatta çalışmaya başlayacakken saray muhafızları geldi ve bizi askere aldılar. Bana bir üniformayla bir kılıç verdiler ve bütün gün sarayın dışında nöbet tutmamı söylediler. Gün sonunda paramı almaya gittim ama ancak ay sonunda maaş alabileceğimi öğrendim. Eve yürürken akşam için neler yapabileceğimi düşünüyordum. Ben bir gece aç kalırım, bir şey olmaz da asıl seni düşündüm. Her akşam geliyorsun ya, seni boş bir sofrayla karşılamak istemiyordum. Tam o sırada bir emanetçi dükkanının önünden geçerken düşündüm ki sarayın önünde dururken bu kılıca herhalde hiç ihtiyacım olmaz. Böylece kılıcımı bir aylık yiyecek karşılığı emanete verdim. Ay sonunda maaşımı alınca parasını ödeyip kılıcımı geri alacağım. Bu arada kendime ahşaptan da bir kılıç yonttum. Ha, aramızda kalsın. Bak kılıfın içindeyken hiç fark edilmiyor. Ama yarın sarayda senden kılıcını kullanmanı isterlerse ya? Ayakkabı tamircisi misafirine bardağını içecekle doldururken, aman yolcu, benim bu konudaki düşüncemi biliyorsun. Bugün bugüne baktı, yarın yarına bakar. Doğmamış gün için neden endişe edeyim? Sabah ola, hayrola diye cevap vermiş. İşte şimdi adamı yakaladığını düşünmüş. Ertesi günün gelmesi için sabırsızlanıyormuş kaygılı kral. Yarın düşünmeden bugünü yaşayanların başına mutlaka gelecek olan sefaleti onun da tatmasını istiyormuş. Ertesi gün kral ayakkabıcının önünde sanki gerçek bir hırsızlık olmuş gibi bir hırsızın yakalanmasını ve cezasını kılıçla onun vermesini planlamış. Baş muhafız pazar meydanında sanki hırsızlık yapmış bir hırsız diye kralın görevlendirdiği adamı yakalamış ve herkesin gözü önünde onun cezalandırılması gerektiğini ilan etmiş ve cezasını bizim ayakkabı tamircisinin vermesini emretmiş. Baş muhafız ayakkabı tamircisine emri verince ayakkabı tamircisi şaşkın şaşkın gözlerle öne çıkıp baş muhafıza, "Efendim, ben hayatımda bir sineği bile öldürmedim. Bu adamın cezayı hak ettiğinden ne kadar eminsiniz? Emin misiniz?" demiş. Baş muhafız, "Kralın emri, karşı mı geleceksin?" diye kükremiş. "Elbette hayır. Sadece Allah'tan bu cezayı vermek için iznini istememe fırsat verin."
Ve ayakkabı tamircisi orada hemencecik kalabalığın önünde diz çöküp yüksek sesle Allah'a dua etmeye başlamış. Allah'ım, biliyorsun hayatım boyunca hiç kimseye bilerek bir zarar vermedim. Suçsuz birine zarar vermeme izin verme ne olursun. Eğer bu adam suçluysa kılıcıma kuvvet ver, cezasını uygulayayım. Ama sana yalvarıyorum, bu adam masumsa senden bir mucize diliyorum. Halkın huzurunda kılıcımı tahtaya çevir. Duasını bitirip şaşkın kalabalığın karşısında tahta kılıcını kılıfından çıkarmış. Halk mucizeyi alkışlamış, Allah'a övgülerle şükretmişler. Ayakkabıcının cesaretine de şapka çıkarmışlar. Bu sahneyi sarayın balkonundan seyreden kral kahkahalar atmaya başlamış. İnip pazar meydanına ayakkabı tamircisine doğru yürüyüp önüne dikilip sormuş. Beni tanıdın mı? Tamirci kralın yüzüne bakmaya cesaret edemeyerek önünde eğilerek, Efendim, elbette sizi tanıdım. Siz kralsınız. Ama kral ısrarla sormuş. Bak, bana iyi bak. Beni tanıyabildin mi? Bu ses ayakkabı tamircisinin kulağına çok tanıdık gelmiş. Tamirci endişeyle hükümdarın yüzüne bakarak, ee, yoksa siz, siz benim tanrı misafirim misiniz? Diye sormuş. Kral da, evet dostum evet, dört gece sofrana misafir oldum. Şimdi de sen benim soframa dilediğin zaman misafir olacaksın. Çünkü senin tevekkül ve güvenin benim ihtiyacım olan tek ilaç. Ve böylece inanan, güvenen, çalışarak tevekkülüyle yarın endişesiyle bugününü mahvetmeyen ayakkabı tamircisi, kaygılı kralın en güvendiği danışmanlarından ve en yakın dostlarından biri olmuş. Ve birlikte kapattıkları her günün akşamında bugüne hamdolsun, yarına sabah ola, hayrola demişler. Olan paylaşılsın, olmayan bulunsun.